Buradan mı başlamıştık?
Evet hocam buyurun. Evet.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. El babu sani, ikinci bab. Neyle alakalıdır bu? Fi ma ey fi beyani ma sebete bil usuli. Ee, geride Kur'an, sünnet, icma, kıyastan bahsettik. Bunlarla hasıl olan, bunlarla sabit olan şeylerden bahsedeceğiz. Ki bunlarla sabit olan şeyler nedir Mehmet abi? İşte farzdır, vaciptir, sünnettir, değil mi?
Evet.
Hükümlerden bahsedeceğiz.
Haramdır. Evet.
Ma sebete bil usulü ey el edilletil erbaati, edille-i erbaa ile sabit olan usullerden bahsedeceğiz ki ve huve el ahkamul meşru'atu. Bunlar da meşru hükümlerdir. Ey el ma'lumetu, meşru burada malum, bilinen, neyle bilinmiş?
Evet.
Bi alami şari'i, şari'in bildirmesiyle bilinmiştir bu hükümler. Ne gibi? Kel fardi vel vacibi aslında da diyebiliriz.
Evet.
Vel vücub demiş burada. Vel halli vel hurmeti. Yani farz mıdır?
Evet.
Vacip midir? Helal midir? Haram mıdır? Daha eğer şerhe göre gidersek ve gayriha deriz. Ee, Mehmet abi. Eğer e,
Evet.
normal metne göre gidersek ve huve el ahkamul meşru'atu ve gayruha diye oraya yukarıya bağlarsak da merfu okuruz.
Ha, evet. Anladım.
Ve ma teteallaku hiye bihi.
Tamam.
Bir de bu hükümlerin taalluk ettiği şeyler. Ey ve daha neyin beyanı hakkındadır bu bab? Fi beyani ma teteallaku bihi el ahkamu. Hükümlerin kendisiyle taalluk ettiği şeyler ki ne gibi? Kes sebebi vel illeti ve gayrihima. Sebep, illet ve diğer şeylerden de bahsedecek.
Evet.
Ve huve ey ma buyyine fi hadel babi erbaatu fusulin. Yani burada bu ikinci babta dört fasıldan <clears throat> bahsedilecek.
Oluşuyor.
Bu anlatacağımız şeyler dört fasıl içerisinde beyan edilmiştir.
Evet.
Bu fusul cem'u faslin. Faslın cemisidir.
Evet.
Peki fasıl nedir? Ve huve taifetun minel kelami. Kelamdan bir taife, yani bir parçadır. Uyyine mebde'uha ve muntehaha. Yani başı ve sonu belli olan bir e, nedir? İşte Türkçe'de paragraf dersin, bilmem bir e, daha ne dersin mesela diyelim ki bir Mehmet abi
Bir parça konu, konudur diyebiliriz.
bir konu dersin. Bir konuyla alakalı hani bir <clears throat> bazen şu oluyor okullarda seminer falan diyorlar ya, böyle kısa bir giriş sunum yapılıyor <clears throat> meseleyle alakalı.
Evet. Evet. Evet.
Evet. Peki. <clears throat> Nerede kaldık Mehmet abi? El faslul evvel.
El fasıl evveli. Birinci fasıla geldik hocam. Dört fasıl dedik.
El fasl, evet, el faslul evvelu birinci fasıl neyin beyan hakkındadır?
Evet.
Fîmâ huve azimetun. Azimetten bahsedecek. Ve hiye el azmu. Ve hiye o azimet el azmu fil lugati, yani burada azimet dedi ama tekrar azmı ne yaptı?
Azmetmek.
Orada zikretti. Ve hiye o azimet direktmen de şey el azmıyı bir daha tekrar etmeyebilirdi aslında. Ve hiye o azimet nedir?
Evet.
Fil lugati, lugatta ibaretun anil iradeti el müekkedeti, sağlam bir irade manasına geliyor.
İbareti.
Kâle Allahu Teala, Allah Teala Hazretleri şöyle buyurdu. Velem necid lehu azmen. Biz onda ne yapmadık? Sağlam bir irade bulamadık.
Bulamadık. Evet.
Evet. Zannedersem Adem Aleyhisselam'dan bahsediyor Allah Teala Hazretleri. Ey kasten müekkeden fil fi'li bima umire bihi. Yani emrolunduğu şeyi yapma hususunda böyle sağlam bir irade bulamadık.
Bulamadık. Evet.
Ve fi şeriatı, peki şeriatta durum nedir? Evet, o az önce verdiğimiz mana lugavi manaydı. İsmun lima huve aslul meşruati.
Evet.
Azimet deyince meşru olan hükümlerin asıl, yani azimet ve ruhsat diye ikiye, azimet ve ruhsat diye ikiye ayıracak olursak meşru olan hükümleri azimet asıldır, ruhsat ise nedir?
Kendileri, bizzat kendileri.
Ferdir.
Evet.
El muradu bihi ma sebete ibtidaen, yani azimetten maksat e, nedir? İptida, yani başlangıçta o hüküm verilmiştir. Bir ispat-ı şari'i, şari'in ispatıyla. Feyedhulu fihi ma yeteallaku bil fi'li bil fiil. Feyedhulu fihi, dolayısıyla buraya girer ma yeteallaku bil fi'li, yani kel ibadati ve ma yeteallaku bit terki, yani yapılması gerekenler de buraya taalluk ediyor, yapılmaması gerekenler de taalluk ediyor. Ve ma yeteallaku bit terki kel muharramati, yani yapılması gerekenler
He. Muharremat. Evet.
buraya girdiği gibi yapılmaması gerekenler de buraya giriyor. Evet, kel muharramati gayri mutaallikin bil avaridi yahut da ismun lima huve aslul meşruati gayru mutaallakin ya da gayru mutaallakin bil avaridi, arızı olan şeyleri ne yapmıyor?
Evet.
Taalluk etmiyor azimet.
Evet.
Haza beyanu haza beyanun li asaletiha. Yani bu <clears throat> azimetin aslı olduğunu beyandır. Li'ennehu kaydun. Çünkü bu gayru mutaallakin bil avaridi bir kayıttır o.
Hmm, evet.
Azimet, azimetle alakalı.
Şundan aslında burada tarım bitmiş oluyor. Evet.
Evet. Ve huve ey ma huve azimetun erba'atu enva'in. Azimet dört nevidir. Li'enneha la tehlu. Çünkü azimet şundan hali değildir. Min en yukeffere cahiduha evla. Bu azimeti,
Ha, inkar eden evet.
azimet olan hükmü inkar etmek, inkar eden tekfir edilir veya edilmez.
Veya edilmez. Evet.
El evvelu el fardu. Evet. Farzlarda azimet olan, azimet olan,
Yani şey e, kafir olan kafir olan farz. Evet.
azimet olanı farzlarda inkar eden kişi tekfir edilir. Ve thani ikincisi,
Tekfir edilen farz oluyor. Evet.
yani farzı inkar eden tekfir ediliyor.
Evet.
Ve thani la yehlu, ikincisi ise hali değildir. Neden? Min en yuakabe bi terkiha evla. Tabi vacip olanı veya şöyle diyelim e, inkar inkar edileni, inkar
İnkar edip de kafir olmayan ol, olmayan da iki kısım.
inkar edileni tekfir edilmeyen kısımda ya ceza verilir veyahut da ceza verilmez.
Evet. Ve ceza verilmez. Evet.
Evet. El evvelu el vacibu. Birincisi nedir?
Ceza verilen evet.
Vacibi inkar eden tekfir edilmez ancak ancak ne yapılır?
Vacip. Cezalandırılır.
Cezalandırılır. Ve thani cezalandırılmayana gelince la yehlu.
Evet.
O da şundan hali değildir. Min en yustahakka tarikuha el melamete evla. Bu da sünnettir diyecek. Yani sünneti terk ede, eden kişi en azından kınanır.
Kınanır. Evet.
Cezalandırılmasa bile. Oldu mu Mehmet abi?
Ha, evla bu da şey sünnet-i müekkede gayri müekkede herhalde hocam. Değil mi?
Onlar da nafilelerdir.
Evla dedi bir.
Evla ne demek?
Evet.
Nafile. Nafile ibadetleri yapmıyorsa adam şey kınanmaz yani.
Nafile. Kınanmaz yani. Evet.
El evvele sünnetü.
Karışık ve evet bunun bir şeyini bir şemasını çizmek lazım aslında hocam.
Birincisi sünnettir. <clears throat> Yok o kadar karışık değil de demek ki sen bakmamışsın derse, mutala yapmamışsın.
Evet. Evet.
Ve thani en neflu, ikincisi ise naf, na, nafile, yani insan, bir Müslüman nafile ibadetler yapmadı diye mahkemece ne yapılmaz? Ona bir kınanma cezası çıkarılmaz.
Evet.
Ve yedhulu el haramu fil fardi evil vacibi. Yani haram ya farz Farz kısmına girer veyahut da vacip kısmına girer. Yani mesela bazı haramlar vardır ki adam inkar etse ne olmaz? Kafir olmaz.
Olmaz.
Ama bazı haramlar vardır ki kişi onu inkar etse ne olur? Kafir
Olur.
olur. لِأَنَّهُ اِنْ ثَبَتَ تَرْكُهُ بِدَلِيلٍ قَطْعِيٍّ, eğer kat'i bir delille haramlığı sabit olduysa, oldu mu?
Kafir olur. Evet.
O inkarı küfre götürür adamı. Fehuve fardun.
Evet.
O farz kısmına girer yani. İnanmak farzdır. Ke terki şurbil hamri. Mesela içki içmeyi, içki içmek kat'i delillerle Kur'an-ı Kerim'de nehyedilmiştir.
Şarap. Evet.
Haram olduğu sabittir. Bunu inkar eden kişi kafir olur. Ama içkiyi, içkinin haram olduğunu <clears throat> bilmesiyle içerse günahkardır. Ev zanniyin yahut da zanni bir delille haram olduğu ne olmuşsa, ispat edilmişse ona onu inkar etmek kişiyi küfre götürmez.
Günahkar. Evet. Sabit olmuşsa. Evet.
Ev zanniyin feva, fevacibun, vaciptir o zaman.
Evet.
Ne gibi? Kella'bi bil bin nerdi.
Nert.
Kella'bi oynamak neyle?
Nertle.
Nert. Satranç mı Mehmet abi?
Efendim?
Satranç, satranç böyle işte dama gibi, tamam mı?
Santra. He. Dama falan. Evet.
Böyle işte bir tahta koyup da üzerinden bir şeylerle oynamak. Yani bunlar e, bunu inkar etmek kişiyi küfre götürmez.
He.
Ve huve el mekruhu kerahate tahrimin, yani mekruhtur. Toplumca e, o dönemlerde özellikle daha da insanlar daha çok faydalı şeylerle yoğunlaştığı için öyle şeyler toplumu bozduğundan dolayı e, o dönemlerde birazcık daha işi sıkı tutma babında harama yakın bir şey atfedilmiş ancak haram değil.
Evet. Evet.
Ama el mekruhu kerahete tenzihin, tenzihen mekruh olana gelince feyedhulu tahte sünneti, o zaman sünnet kabilinden addedilir. Lienne terkehu sünnetun, onu terk etmek sünnettir. Vel mübahu dahilun fin nefli, mübah da nafileye dahildir. Kema seyuzkeru kullun fi mahallihi inşaallahu teala, hepsi kendi mahallinde zikredilecektir, dinlenecektir bunlara.
Evet.
Evet. Hocam şey farz bahsine geldik. üç sayfa var.
Tamam, burada
Bunu da yarın akşam okuruz olmaz.
olur, olur inşallah. Tamam.
Biraz kısa oldu ama.